Benim adım Zigzag.
Lanet olsun Morty, arkama geç, bu siktimin bir uzay lordu.
Sorun yok. Al.
Flup Flupianlar büyük bir savaşçı tarafından öldürülürlerse ebediyete kadar sürecek orgazmik bir hayat elde ederler. Şey, kafadan mı vurayım yoksa...
Yara ölümcül olduğu sürece umurumda bile değil.
Harika, ben kakamı yapıp geleceğim.
Şey, itiraf edeyim, biraz imrendim. Türünüzün gerçek bir öteki dünyası var. Bu harika olmalı.
Nasıl yani?
Şey, dünyada ö- öteki tarafta ne olacak bilmiyoruz. Gitmeden bilmeniz, kanıtlarınızın olması muhteşem bir şey olmalı.
Kanıt mı? Kanıt mı? Kanıt mı olmalı?
Aa, şey, e, yani aksi halde doğru olup olmadığını nereden bileceksiniz?
İçeride mi yapalım istersin, dışarıda mı?
Kaç!
Ölmek istemiyorum. Aman tanrım, hepsi gerçekmiş, canım yanıyor. Şüphe etmemeliydim, beni şüphe ettirmene izin vermemeliydim.